Selam oyuncular. Bugün oyun dünyasındaki en tehlikeli ve tespiti zor hilelerden birine dalıyoruz. DMA hilesi. Bu hileyi bu kadar sinsi yapan ne ve nasıl çalışıyor? Hadi öğrenelim. Bölüm 1. 0, 15. Şimdi DMA, yani doğrudan bellek erişimi, bilgisayarınızın belleğine işlemciyi pas geçerek doğrudan erişim sağlayan bir yöntem. Normalde oyun verileri işlemci üzerinden okunur ama DMA ile bu verilere RAM'den, yani doğrudan bellekten gizlice ulaşılır. Bu da demek oluyor ki, hile karşıtı sistemlerin çoğu zaman ne olup bittiğinden haberi bile olmuyor. Bölüm 2'nin sonrası olmuyor. İşte burası işin ilginçleştiği nokta. Bu sistemler genelde özel donanımlarla kuruluyor. Bir USB cihazı, bir FPGA, hatta bir PCIe kartı. Bu kurulum sayesinde hileciler düşmanların yerini, mermi sayısını ve can durumunu anlık olarak görebiliyor. En yaygın kullanım alanları ne mi? Duvarların arkasından düşmanları görmenizi sağlayan ESP ve radar hileleri. Bölüm 3. Ama durun bakalım, tespit etmesi zor olması imkansız olduğu anlamına gelmiyor. BattlEye ve Easy Anti-Cheat gibi sistemler bu hileleri yakalamak için sürekli gelişiyor. Ve unutmayın, yakalanmak sadece oyundan yasaklanmakla kalmaz. Hesabınızı ve itibarınızı da kaybedebilirsiniz. Yani, hilelere değil, kendi yeteneklerinize güvenin. Bu videoyu beğendiyseniz, daha fazla oyun içeriği için abone olmayı unutmayın. Ben Deli Soyka, bir sonraki videoda görüşmek üzere.